Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an kuşları yemliyordum. Bir baktım ki bir şey zıpladı kuşların arasına. Baksana. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ve gebermiş açlıktan. Bu nedir lan? Bu nedir arkadaş? Nasıl bir kuş oğlum? Bir saniye arkadaşlar. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ulan böyle bir şey yok. Bu ne? Bu nasıl bir canavar oğlum? Böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Kuşta bir solunum var ama inanın hayret ettim lan. Bu nedir abi? Bu nasıl bir cinstir? Kanatlara baksana. Kuşun kanatları yeni geliyor ve efsane bir şey lan. Çok harika bir şey değil mi bu ya? Filo kuşu ama hayvan gezmekten bitmiş. Dur bakayım lan. Geç bakayım şuraya. Geç oğlum, sen nasıl bir şeysin lan? Amanım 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 amanım. Aman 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 diyorum arkadaşlar. Allah aşkına ya. Bu nasıl bir cinstir lan? Devam edeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi kuşlarımı uçurdum biliyorsunuz. Havalar şu birkaç gündür gayet güzel maşallah, Allah nazardan saklasın. Serin, rüzgarlı, tam istediğimiz gibi bir hava var. Rüzgar, rüzgara hastayız. Bak, kelebek uçuran biri olarak söylüyorum. Böyle havanın hastasıyım. Dedim ama bak bir tane daha Mardin var bak. Bu ne lan? Kaçak, bir tane daha kaçak. Aman aman aman, diğer beyaz hiç uçmamış ha. Arkadaşlar yakın zamanda nasip olursa artık kelebek uçurmaya başlayacağım sizlere. Kaçak işin esprisi tabii ki biliyorsunuz. Bu hangisi lan? Bu eşek sıpası hangisi? Gel. Bak bu hastaydı, kendini şimdi topladı. Daha yeni yeni topladı. Size aslında bir taneyi uçurma peşindeyim ama uçsa. Lan yavru da çıkmış. Kalk lan sen de uç bakayım hadi. İlk uçumunu yap hadi. Oğlum baban makina, sen ne olacaksın acaba?
Hey. Hu. Hey. Oynayan kalktı mı bilmiyorum da. Şunlar biraz uçsun istiyorum arkadaşlar. Arada kaç tane var onu bilmiyorum. Heh. Bak aşağı. Hey. Aferin size. Bu oynayan şekeri değil. Yavruya bak maşallah sana be. Vallahi maşallah. Bak ne güzel uçtu vallahi. Şu sazda oynuyor. Bakayım ne yapacak. Güneş vuruyor ya arkadaşlar. Kameranın açısını bozuyor. Vallahi. Hey! Bak yavru kalkmış ha. Bu ilk defa kalkıyor bu kuş. Gel, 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 gel. Bu ilk defa kalkıyor. Sen otur ama. Heh. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Yavru geldi mi? Bebe gelmiş bak. Helal lan sana. Gel, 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 gel. Eşeğimin sıpası. Gel, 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 gel. Aferin size be. En azından arkadaşlar yakın zamanda nasip olursa şimdi çok güzel oyuna giren kuşlar var. Gerçekten efsane, yani öyle bir kitlemeye başladılar ki, ama ben bekliyorum. Daha tam anlamıyla kendilerini toplamadılar. Gel, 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 gel. Bak bu daha kuyruklarını mesela dizmemiş. Şu çapar kendini daha yeni topladı. Bu kayboldu, bir gün sonra geri geldi. Bu zaten pilot olacak ya. Bunun anasından babasından ötürü bu zaten tam taramalı tüfek. Şu an tek eksiğimiz kaldı bu kuşu uçurabilmek yani. Kalkarken olduğu yerde sayıyor. Nasıl sayıyor? Size kısaca göstereyim. Bakayım. Tabii şimdi kamera şeyi olunca belki yapmaz, bak şimdi bak. Olduğu yerde takır takır şey yapıyor. Çok ağır geldi onun kanı. Ne anası var ne danası var. Hepsini çıkardım arkadaşlar. Numune olarak kendime genç filo yapmak için kartlar ne kadar varsa kartların hepsini çıkardım. Şurada bir iki tane geçen sezonun kuşunu bıraktım. O da hakikaten arasak devamını bulamayacağımız kuşlardan olanlar. Ama devamı olanlar, bulabileceğim bütün kuşların hepsini çıkardım.
Biraz genç kadro kurmak için onun şeyindeyim. Birkaç senedir aslında bunu yapıyorum. Bütün kartları ekarde edip hep gençlere çeviriyorum. Nasipse niyetimiz o. Bak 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 kaçağa bak, kaçağa bak nasıl bakıyor bize. Baksana abi ya. Daha önce böyle bir şey gördüm mü ben? Hiç görmedim. Kara desen kara değil. Mavi desen mavi değil. Filocuların kuşu ama inanılmaz bir şey. Aslında dur teli çıkartayım, telden bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kuş tahminim beni yanıltmıyorsa eğer büyük ihtimal Suriyelilerin kuşuna benziyor. Baksana rengi mengi efsane kuşun ya. Bir gözü nezle yapmış. Onda sıkıntı yok. Biliyorsunuz zaten biz alıştık. Bize sağlam kuş gelmiyor. He, dışkıda problem var. Tabii ki mantar mı? Yok, solunumdan dolayı yapıyor bunu arkadaşlar. Bakın dışkı solunumdan dolayı yapıyor. Bir sakin ol be evladım be. Sakin ol. Bak dışkı bu şekilde arkadaşlar. Sana tedavi de vereceğiz mecburen. Yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi hiç anlamadım nereden geldiğini. Bir dur be. Oho, ohe, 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 ohe. Sakin lan. Ulan oğlum sen madem bu kadar yakalanmıyordun, ne diye kendi yerinden kaçtın? He? Kuşun güzelliğine bakın ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kuş gerçekten söylüyorum. Efsane bir kuş arkadaşlar. Harika bir kuş. Ama dediğim gibi biraz bitmiş. Bu kuş çok gezmiş ama. Benim tahminim beni yanıltmıyorsa bu kuş acayip bir gezmiş. Şimdi ben bunun önüne biraz yem koyayım. Geç bakayım. Ben şimdi sana bir yem takviyesi yapayım. Önce. Çünkü bu hayvan baya bir şey olmuş. Adını söyleyin. Bitmiş yani, öyle söyleyeyim size. Hayvan. Çık bakayım. <clears throat> Fırlamasın da. Al bakayım. Al eşek sıpası al. Gel gel gel. Arkadaşlar bu kuş hakkında bilgisi olan var mı? Bilgisi olan lütfen bizi aydınlatsın. Gözleri sapsarı abi. Neyse bu biraz yem yesin hayvan. Hem de sakinleşsin. Ben de benim kuşlarımı biraz doyurayım. Benim ateş böceklerim.
Maşallah size be. Neyse yavru da ilk uçumunu yapmış oldu bu sayede. İyi oldu. Şimdi patlayan kuşlarımız neler var arkadaşlar? Şimdi onları size göstereyim öncelikle. Bir saniye. Esas patlayan kuş ve uçmuyor ya, şu Arap var ya arkadaşlar, şu Arap beni delirtiyor. Direkt karşıya. Bir de bu patlamış ama bu var ya arkadaşlar. Ya anlatılmaz ya. Hakikaten sadece yaşanır. Bu bir. Tamam mı? Şu iki. İki şekerlilerden var bir tane. Üç. Üç. Ondan sonra şu küçük mavi çaparımız var. 4. Bir tane mor boncuk dediğim var. 5. Mor boncuklunun amca oğlu var. 6. Sonrasında başka ne var? Hazırda şu oynayan var. Bunlar iki kardeş patlamış bak arkadaşlar. Bir bu. Bir de şu tüyünü yolduğumuz. Bunlar patlamış. Ve zirvedeler şu an hakikaten. Sadece tek sıkıntıları var şu an. Eşleme görmeleri lazım. Biraz mavilerin üstüne de düşeceğim. Şu güzel gitti. Diğerleri daha yeni yeni uçmaya başlıyor. Yakında nasipse onların da bir şovunu göreceğiz. Dediğim gibi. Bu video veya bundan sonraki 2-3 video sonra muhakkak ve muhakkak sizlere kelebek atacağım arkadaşlar artık. Kelebek videosu, tip videosu artık ayrı ayrı size güzel çekimler yapacağım. Nasip olursa. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.